Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün genel olarak sizlerle ilk videomu paylaşıyor olacağım. Aslında geçen hafta bir video yapmayı düşünüyordum gündemle alakalı. Ama fırsat bulamadım. Bugüne kısmetmiş, öyle söyleyeyim size. Geçen hafta dediğim gibi Sezen Aksu ile alakalı çıkan haberleri değerlendirmek istiyordum gündeme özel ama yetişmediği için bu hafta Ekrem İmamoğlu ile alakalı konuları ele alacağız. Twitter üzerinden trendleri yine ele alacağım. Çok uzun olmayacak. 5-10 dakika arasında bir video olacak. Çok hızlı geçiştireceğim. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle yani Twitter'da çok fazla sayıda Ekrem İmamoğlu ile alakalı bence saçma sapan bir sürü hashtag var. Ya işte İmamoğlu istifa, işte İBB'nin şeyi patladı, borusu patladı, kuyusu patladı, her şey güzel oluyor mu? Özellikle çok fazla ilgi görmüş bir hashtag. Yani bana sorarsanız bunların hepsinin fonlandığını, troller tarafından aktif troll aktiviteleri olduğunu düşünüyorum. Hani çok gerçekçilik payları var mı bilmiyorum ama şöyle, bu sefer hem ana muhalefet hem iktidar tarafı olsun, her iki kesimle Ekrem İmamoğlu'na bir tepki göstermiş durumda. Biliyorsunuz bir atlamalar falan da oldu. Fazıl Say ve birkaç ünlü isim konuya el attı Ekrem İmamoğlu'nun Balıkçı'daki görüntülerinden sonra. Dediler ki yok arkadaşlar şaka yapıyorsunuz, biz işte diskodayız falan filan tarzında. Ama ondan sonra da işte bu ünlülerin bu paylaşımından sonra Ekrem İmamoğlu'nun sözcüsü ya da kendisi tarafından bildirilen şekilde tamam biz oradaydık, o balıkçıdaydık, evet doğru bir diplomatik bir ilişki için oradaydık tarzında bir konu vardı. Ve bu da işte kendi tarafındaki muhalefet tarafındaki ünlüleri de boşa düşürdü. Çok kötü bir imaj çalışması, çok kötü bir karalama operasyonu oldu. Karşı tarafın yani iktidarın da ekmeğine yağ sürmek gibi oldu. Ha, bana soracak olursanız şahsi fikirlerim şöyle söyleyeyim. 19 saat sahada görev yapmış bir İBB Başkanı'nın arada bir saat boyunca yaptığı bir politik ilişki, diplomatik bir ilişki. Bence ben burada bir sıkıntı görmüyorum. Ama pek çoğu insan sıkıntı görüyorsa da konuşmamız, tartışmamız gerekiyor. Ha, bunlar çok büyük sorunlar değil. Aşılabilir. Ben Ekrem İmamoğlu'nun gereken özveriyi gösterdiğini düşünüyorum. Ama kendisinde şu hareketlerini de çok beğendim. Kendi görev sahası dışındaki Ulaştırma Bakanlığı'na ait yollarla alakalı da ötekileştirme yapmayacağız. Orayı da kendi görev sahamız gibi sahipleneceğiz ve çalışacağız tarzındaki açıklamalarını ben aslına bakarsanız oldukça çok beğendim. Ama işte gelin görün ki bu şekilde Ekrem İmamoğlu üzerinde oynanılan bence kötü bir oyun var. Ben kesinlikle burada Ekrem İmamoğlu'nun da maşasını tutma gibi bir derdim yok. Şu anki sözlerimde herhangi bir prompter üzerinden de okumuyorum. Tamamen ilk videom olduğu için doğaçlama hareket ediyorum. Yani bu ülkede nelerin nelerin yolsuzluğunu gördük de Ekrem İmamoğlu'nun bir saat yediği balık ve bir diplomatik ilişki insanların gözüne batıyorsa ben bir şey diyemiyorum. Hani bunun da geçen hafta Sezen Aksu olayı gibi sahte bir reklam çalışması, sahte bir troll organizasyonu olduğunu düşünüyorum ki kendini zaten çok fazla belli ediyor bu tarz durumlar. Ha, ama Muhalefetin de eleştirilecek çok yanı var. Son zamanlarda benim de gözüme, benim de dikkatime girmeye başladı muhalefetin yaptığı bu kadar hani surun içerisinde bir delik açmışken bu kadar dikkatsizce davranmalarını ben hiç hoş görmüyorum. Birazcık daha dikkatli davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Hani bu tarz hareketlerde gerek bu kitleye böyle bir silahın, böyle bir yemin, böyle bir malzemenin verilmesine gerek var mıydı? Bence kesinlikle yoktu. Ama Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı bu davranış kötü bir davranış mıydı da? Bence hayır değildi. Adam 19 saat sahada görev yapmış bir insan. Yani şunu da soralım. Ekrem İmamoğlu'nun sahada olduğu vakit hangi AK Partili belediye başkanı karın içerisinde sahada çalışanlarıyla beraber vakit geçiriyordu? Onu da ayrıyeten bir düşünmemiz lazım. Ha dediğim gibi yine burada AK Parti onu yaptı, işte CHP bunu yapıyor ya da yapmıyor tarzında bir konuşma değil. Yani Ekrem İmamoğlu'nun böyle bir konu üzerinden işte gündemi değiştirmeye çalışmaları ben bilmiyorum. Yani asıl üzerinde tartışmamız gereken gündem bugün ne Sezen Aksu'nun yazdığı şarkıydı ne de Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı yediği balıktı. Üzerinde tartışmamız gereken konu neydi? Biliyorsunuz birkaç hafta önce daha çok yeni yaşadık, acımız taze. Vefat eden bir dostumuz, bir genç bir kardeşimiz oldu, ismi Enes Kara. Tarikatlarla alakalı bir konu olduğu için bence asıl üzerine gidilmesi gereken konu buydu. Bence Türkiye'de 15 Temmuz'un üzerine zaten FETÖ gibi bir olay yaşamışken tarikatlar yine geçmişten derslerini çıkararak, FETÖ'nün yaptığı hataları yapmayarak, bunlardan dediğim gibi tekrardan ders çıkararak daha güçlü bir yapılanma içerisine giriyorlar. Bence asıl amaç bu gündemi değiştirme çabasıydı. Dediğim gibi çok uzun tutmayacağım. Genel olarak görüşlerim bu şekildeydi. Gündemi birkaç gün içerisinde kendi kalemimden, kendi ağzımdan değerlendireceğim. Ekrem İmamoğlu ile başlamak istedim. Beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz çok önemli olacak bu noktada. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere. Saygılar.